Sayın arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün uzaktan kumandalı araçlarda kullanabileceğimiz bir alet üzerinde inceleme yapacağız. Ben kısaca R C pense demeyi tercih ediyorum. Ee, Ball link plier denilen bir alet. Bu alet gördüğünüz gibi normal standart bir penseye benziyor. Sadece üstünde çatallar ve bağlantı parçalarını yerleştirebileceğimiz değişik bölümler bulunmakta. Şimdi bu alet ne işe yarıyor derseniz, bütün uzaktan kumanda araçlarda kullan-, kullandığımız helikopter, uçak, gemi, araba, hareketli parçaları birbirine entegre eden ve hareketli mafsallarla çalışmasını sağlayan parçaları birbirinden birleştirip, e, ayırıp birleştirmeye yarıyor. Şimdi elimde görmüş olduğunuz yuvarlak başlı alyanlar, elimde görmüş olduğunuz yuvarlak başlı somun cıvata, aynı şekilde yuvarlak başlı vida ve değişik hareket parçaları. Şimdi bu hareket parçasını şu şekilde göstermeye çalışacağım. Evet, şu bağlantı parçasına mafsallara, hareketli mafsallara yerleştirmeye çalışacağız. Şimdi, e, üst geniş olan kısmı, evet, şu şekilde. Şuradaki küçük, evet, pensenin şu parçasıyla eşleştirmemiz lazım. Ve alttaki çatalın da geniş olan kısmı da şöyle, evet, çıt dediğinde bakın hareketli parça yerine oturdu. Şimdi bu alete gerek var mıdır diye sorarsanız ben bugüne kadar gerek duymadım ama pratik olarak kullanılabilir. Tabii bunu yerleştirdik. Çıkarması da aynı şekilde R C pense yardımıyla yapabiliriz. Bunun fiyatı yurt dışında on beş yirmi dolar civarında bulunabilmektedir. Türkiye'de ise pek satan yer yok ama genelde fiyatlar biliyorsunuz iki katı civarında oluyor Türkiye'de. Şimdi aynı şekilde hareketli parçamızdan, e, bağlantı parçasını, yani top başlı parçayı çıkarmayı deneyelim. Evet. Belki daha bir penseyle bile daha rahat yapılabilir. Evet, şu anda çıktı parça. Evet. Pratik midir? Belki biraz el alışkanlığına gerek duyabiliriz. Evet. Gene bir top başlı vida görmekteyiz. Şu şekilde bunun bağlantılarını yaparken kullandığımız bir pense olarak nitelendirebiliriz. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz ama bence gereksiz bir yatırım olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.